Melis bunu birlikte soyalım mı? Al bunu soy bakalım. Bir vur böyle şöyle vuralım. Aa, kırıldı gördün mü? Hadi şimdi bunu soy, bir daha vuralım. Melis'i. Evet. Ha, tamam yeter yeter çok vurdun. Sen seviyor musun? Al. Al bir ısır da göreyim nasıl besleniyorsun. Bakın çocuklar, Melis yumurtayı çok seviyor. Nasıl sağlıklı besleniyor. Ama bu kola sağlıksız kızım. Onu içme, tamam mı?
Tamam.
Aferin, yumurtanı ye bakalım. Bakın çocuklar nasıl iştahlı iştahlı yiyor. Melis bir şarkı sesi duyuyorum. Sen de duyuyor musun?
Hı hı.
Allah Allah, kim söylüyor olabilir ya? Şu pencereden bir bakalım mı? Bakalım bakalım. Kim var ya? Burada kimse yok.
Güzel.
<gasps> Tenge tenge gelmiş evimize. Bu tenge tengenin ne işi var burada ya?
Hı hı. De.
Herhalde karnı çok acıkmış. Yemek yemek istiyor Melis.
Bu kimin?
Bir de bizim evimize gelmesin. Hı?
Evet.
Yumurt, yumurtanı tabağa koy, tabağa koy da götürelim.
Hop. De.
Şurada bir tane daha yumurtan vardı. Onu da koyalım. Bunu kabuğunu soyamadık ya. Şurada dursun neyse. Neyse bir dursun da gidip saklanalım Melis, evimize gelir falan. Hemen saklanalım, koş koş. Şu topu da alalım da saklanalım ya. Ay, çok korktum ya Melis. Nereye, buraya mı saklanalım? Hadi saklan. Ay, ben de çok korktum Melis ya. İnşallah evimize gelmez.
Hı hı.
Kahvaltı da yapamadık ya. Yemeğin yarım kaldı. Melis, acaba gidip yumurtayı alsam mı ya?
Hı hı.
Alıp getireyim mi yumurtanı?
Hı hı.
Şimdi gelir melir bir de yemesin onu. Ben getireyim yumurtamızı ya. Başka yumurtamız da yok evde. Hemen gidip o yumurtayı alıp geliyorum. Beni bekle, tamam mı? Şu topu da tut. Eğer gelirse onun kafasına atarsın, tamam mı? Ben gizli gizli gidip geliyorum hemen. Ay çok da korkuyorum Melis. İnşallah evimize girmemiştir. Ay inşallah girmedi bakayım. Buralarda da yok. Tamam. İnşallah gelmemiştir ya. Yumurtayı alıp hemen gitmeliyim. <gasps> Yumurtayı yemiş. Sadece kabuğu kalmış. Ben şimdi Melis'e ne diyeceğim ya? Of. O zaman evin içinde mi yani? Korkuyorum. Nerede acaba? Ay hemen saklanmalıyım. Melis, Melis, Melis. Yumurtanı yemiş. Sadece kabuğu kalmış. Baksana.
Ne?
İçeri girmiş. Kabuğunu da bırakmış. Melis, bizi yemeye mi geldi yoksa?
Hı hı.
Korkuyor musun sen de?
Hı hı.
Hadi şuradan bir bak bakayım gelmiş mi? Git bak bak. Git bak bakayım orada mı?
O da.
Orada mı? Ne yapıyor orada anneciğim? Dur bir de ben bakayım. Gelmiş, dans ediyor. Melis ne yapacağız?
Hı hı.
Bilmiyorum.
Melis bizi yiyecek galiba.
Aha.
Neden biz şu topu hemen elimize alalım. Al şu topu. Melis aklıma bir kolanı da mı alıyorsun?
Kolumuza.
Kolanı da içer mi içer değil mi?
Hı hı.
Ama bu kola... Keşke bu kolayı içseydi ya. Yumurtamızı yemeseydi. Keşke kolayı orada bıraksaydık Melis.
Anne bizi yemesin.
Hı?
Bizi yemesin.
Melis aklıma fikir geldi. Bu kolayı oraya koyalım.
Hı hı.
Onu alacağı zaman hemen kafasına atalım. Dur. Dur şu kolayı ben şuraya koyayım da. Bunu alacağı zaman. Dur şöyle. Dur bizi görmesin, tamam mı?
Çubuğunu koyun.
Dur. Çubuğa gerek yok. O bunu öylece içebilir. Ay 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 ay. Ay. Zaten bu kola çok zararlı. Dur bakayım şöyle biraz da. Şöyle bizi görmesin. Tam önümüze gelmesin. Ay. Şurada saklanalım. Melis. Şimdi geldiği zaman biz onu şey yapacağız, tamam mı? Dur bir dakika. Melis o geldiği zaman hemen topu üstüne atalım, tamam mı? Şimdi kolayı almak için gelecek kesin. Hemen şimdi çıkalım. Gel sen şuraya çık bakalım. Şuradan çık. Çık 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 çık. Melis bekle. Bir, iki, üç. At anneciğim. Oo, aferin sana. Çak. Çak anneciğim. Tenge yok oldu. Tengere de, tengere, tengere, tengere de. Hadi oyna. Tengere, tengere, hadi tengere de. Tengere, tengere, tengere de. <laughs> Çak. Hadi gidip kahvaltımızı yapalım. Hadi gidelim kendimize kahvaltı hazırlayalım anneciğim. Yumurtamızı yedi tenge. Ne yapalım? Başka bir şeyler hazırlayacağız kendimize.